iki bin yirmi beş B Y D Tang E V incelemesine hoş geldiniz. iki bin yirmi beş B Y D Tang E V ile yenilik, sürdürülebilirlik ve performansın mükemmel birleşimini deneyimleyin. Bu tamamen elektrikli S U V, premium elektrikli araç segmentinde yeni standartlar belirlemek için tasarlandı. Bu sunumda Tang E V'nin geleceğe dönük dış tasarımını, teknolojiyle donatılmış iç mekanını, gelişmiş güvenlik özelliklerini ve etkileyici performansını keşfedeceğiz. Sürüş deneyiminizi yeniden tanımlamaya hazır olun. Hadi başlayalım. Dış tasarım. iki bin yirmi beş Tang E V, şık ve etkileyici bir dış tasarıma sahiptir. B Y D'nin imzası olan Dragon Face tasarımı. Animasyonlu karşılama fonksiyonlu tam boy L E D ışık çubuğu. yirmi inç çift renkli alaşım jantlar. Aerodinamiği artıran gömme kapı kolları. Spor arka spoiler ve panoramik cam tavan. Dinamik duruşu ile her yerde dikkat çeker. İç mekan ve konfor. Tang E V'nin iç mekanı şunları sunar. yedi yolcu için Nepa deri premium koltuklar. on iki nokta sekiz inç dönebilen dokunmatik bilgi eğlence ekranı. Yerleşik sesli asistan ve O T A güncellemeleri. Apple CarPlay ve Android Auto desteği. Kablosuz şarj pedi ve ambiyans aydınlatma. üç bölgeli otomatik klima ve arka havalandırma. Güvenlik ve sürüş destek sistemleri. Güvenlik özellikleri şunları içerir. B Y D akıllı güvenlik paketi. Dur kalk özellikli adaptif hız sabitleyici. Şerit takip asistanı. üç yüz altmış derece kamera sistemi. Kör nokta uyarısı. Otonom acil frenleme. Güç aktarma ve performans. iki bin yirmi beş Tang E V şunlara sahiptir. Çift motorlu dört tekerlekten çekiş, beş yüz dokuz H P, yedi yüz Newton metre tork. seksen iki virgül sekiz kilowatt saat Blade batarya. Tek vitesli otomatik şanzıman. Rejeneratif fren sistemi. Eco, normal ve sport olmak üzere üç sürüş modu. Performans özellikleri, şunlar sayesinde, düşük ağırlık merkezi ve elli bölü elli ağırlık dağılımı. Çok bağlantılı süspansiyon sistemi, gelişmiş denge kontrol ve tork yönlendirme. Tang E V etkileyici hızlanma ve güvenli sürüş sağlar. sıfır ila yüz kilometre bölü saniye, dört nokta dört saniye. Maksimum hız, yüz seksen kilometre bölü saniye. Menzil, beş yüz yirmi kilometreye kadar, W L T P. Donanım seviyeleri ve fiyatlandırma. iki bin yirmi beş B Y D Tang E V üç donanım seviyesiyle sunuluyor. Comfort başlangıç fiyatı otuz dokuz rupi doksan dokuz paisa, kırk sekiz bin Amerikan doları.